Herkese merhabalar sevgili öğrencilerim. Kolay Okul kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde zihinden toplama işlemi yapacağız. Yani artık parmaklarımıza saymayı bırakacağız. Kalem kağıtları bırakıp zihnimizden daha hızlı matematik yapacağız. Toplama yapacağız. Hazırsak başlayalım. Sevgili öğrencilerim, değerli velilerim, yapılan araştırmalara baktığımızda zihinden toplama stratejisiyle çalışan çocuklarımızın parmakla sayma, kağıt kalemle yapılan, doğrudan öğretim yöntemiyle yapılan bu şekilde çalışan çocuklara göre daha başarılı oldukları görülmüş. Sizler de daha başarılı olmak için zihinden toplama işlemi stratejilerini ne yapacaksınız? Kullanacaksınız. Şimdi bu söylediğimiz stratejiler nedir? Kaç tanedir? Bunları görelim. Bu stratejilerimiz 4 tane. İlki 2 katından 1 eksik, 2 katından 1 fazla dediğimiz bir yöntem. Bunu yapmak için öğrenmemiz gerekenler var. Bunları birlikte tekrar edeceğiz. İkincisi üzerine sayma. Bunu çok fazla kullanıyoruz. Toplanandan birini artırıp azaltıp ona tamamlama yöntemimiz var. Ondan büyük olanları da onluk birliklerine ayırarak yaptığımız zihinden toplama işlemimiz var. Şimdi örneklerle başlayalım. 2 katından 1 eksik 1 fazla. Bu yöntemimiz nedir? Sevgili öğrencilerim, zihinden toplama yapabilmek için öncelikle şu sol taraftaki kendisiyle rakamların toplamının bizim artık çok hızlı bir şekilde, seri bir şekilde yapıyor olabilmemiz lazım. Yoksa toplamamız nedir? Yavaş kalacaktır, öğrenemeyeceğiz. Yani yapsak da parmakla saymaya devam edebiliriz, hızlandıramayız. Bunları öğrenmemiz lazım. Eğer bunları bilmiyorsak pekiştirelim. Daha sonra diğer yöntemlere, zihinden toplama yöntemlerine geçelim. Biz buna bakın ne diyoruz? Kendisiyle topladığımızda iki katı ortaya çıkıyor. İki katından bir fazla bir eksik. Bu yöntemi uygulayarak görelim. 4 artı 5. Bakın bunun toplamını yapmak için burada da işaretledim. 4 ile 4'ün toplamı 8. Burada bakın fazla olan nedir? 4 ile 4'ün toplamı 8. Dikkat edelim lütfen. 4'ten 1 fazla. 4 artı 4'ten. Burada 1 fazla olduğu için sonucumuz ne olacak? 1 fazla olacaktır. Yöntemimiz bu kadar basit. Lütfen bunu tekrar edelim. 4 artı 5. 4 artı 4 olsaydı kendisinin iki katı 8 olacaktı. Burada 1 fazla bakın olduğu için sonucumuzda ne olmuş oldu? 1 fazla olmuş oldu. Bir örnek daha yapalım. Bu sefer 6 ile 7'yi toplayacağız. Bakın 6 ile 6 olsa sonucumuz ne olacaktı? Yapalım. 6 ile 6'yı toplasak sonucumuz 6 6 daha 12 idi. Fakat burada 6 artı 6'dan bakın burada 1 fazla görüyorsunuz. Burada 1 fazlaysa sonucumuz da 1 fazla. Bu kadar basit. 6 ile 6 12. 6 ile 6'dan bakın 1 fazla burası. Sonucumuz da buradan 1 fazla. Bu şekilde çocuklara 6 6 yazarak çalıştığımızda sonuçları bulacağız. Şimdi az önce bir fazlasını bulmuştuk iki katından. Şimdi bir eksiyle ilgili bir örnek yapacağız. Bakın 7 ile 7 olsa sonucumuz 14 olacaktı. 7'den 1 eksik. Bakın 7 ile 7 olsa 14'tü. 7'den 1 eksik. O zaman bakın burası 1 eksikse sonucumuz da 1 eksik, yani 13 olacak. 14'ten 1 eksik. 7'den 1 eksik. Sonucumuz da 1 eksik. Bir örnek daha yapalım.
9 ile 8'in toplamı, eğer sonucumuz 9 ile 9 olsa 18'di. Kendisiyle iki katı olanları öğrenmiştik. 9 9 18. Fakat bizim işlemimiz bakın burada 9'dan 1 eksik. Evet, gördüğünüz gibi sonucumuzda ne olacak? 18'den 1 eksik, yani 17 olacak. Bu kadar basit. Lütfen tekrar edelim. 9 9 18. 9'dan 1 eksik olduğu için sonucumuz da 1 eksik olacak. Bunları örneklerle çoğaltalım. İkinci yöntemimiz üzerine sayma yöntemi. Bunu çok fazla kullanıyoruz. Bu yöntem için sevgili öğrencilerim 1, 2, 3 olması lazım. Üzerine sayacağımız sayı. Üzerine 7, 8 tane sayı sayacağımız zaman bu yöntem etkili olmayacaktır. Bizim üzerine sayacağımız sayı, lütfen bakın bunu işaretledim. 1, 2, 3 olursa bu yöntemi kullanmaya çalışalım. Örnek 2 ile 9'u toplarken biliyorsunuz yerleri değiştiği zaman toplananların yerleri değişince toplama işleminin sonucu aynı kalıyor. Bunun için biz ne yapıyoruz? 9'un üzerine 2 sayıyoruz. Nasıl yapıyoruz? Sayı doğrusu üzerinde şimdi size göstereceğim. Sevgili öğretmenlerim, sizler dinliyorsanız, anne babalarım, lütfen sizler de bu şekilde üzerine sayma yaparken ya aklımda deyip parmakla üzerine sayacağız gösterirken, ilk öğretirken veyahut da bu şekilde sayı doğrusu üzerinde gösterirseniz sizler de rahat edersiniz. 9'un üzerine 2 sayacağım. Bakın bizim sayımız kaç? Rakamımız kaç? 9. Üzerine kaç sayacağım? 2 sayacağım. Bakın 1, 2, 3 böyle küçük sayılar, rakamlar olursa bu yöntem etkili bir yöntem olur. Sayımız 9. Üzerine kaç sayacağım? 2 sayacağım. Sayalım birlikte. 9'dan sonra 1 saydım 10. 1 daha saydım 11 oldu. Evet, 9'un üzerine 1, 1 bakın ekledim. 10, 11 oldu. Sonucumuz 11 oldu. Bu kadar basit. Sayımızı belirliyoruz. Üzerine 1, 2, 3 gibi küçük rakamlar sayarken ne yapıyoruz? Zihnimizden ekliyoruz. Evet, bir tane daha örnek yapalım. 8 ile 3'ü topluyoruz. Bakın az önce bilerek ne yapmıştım? Küçük sayı öne yazmıştım. Ona rağmen büyüğün üzerine biz ne yapıyoruz? Küçük sayıyoruz. Yer değişince çünkü sonuçlarımız aynı. Buna dikkat edelim lütfen. Evet. Yine sayı doğrumuz geldi. 8'in üzerine 3 sayacağız. 8'i bakın buraya işaretledim. Üzerine sayıyorum. Bir tane saydım 9. Bir tane daha saydım 10. Bir tane daha saydım. Ne oldu? 11. 8'in üzerine 3 sayıyorum. 9, 10, 11. Sonucumuz 11 gördüğünüz gibi. Zihnimizden bu şekilde sayacağız. Evet, toplananlardan birini azaltıp artırarak ona tamamlama yöntemimiz, örnekle yapalım. Bakın bu yöntemi kullanmak için de 8 ve 9 olursa ona tamamlayacağımız sayı kolay olur. 6, 5 gibi olduğunda, çok aşağılarda olduğunda bu yöntem etkili olmayacaktır. Lütfen 8 ve 9 olmasına dikkat edelim. Neyi kastediyorum? Örnekle yapalım. 8 ile 5'i topluyorum. Bakın 8 ve 9. İki rakamdan birisi burada. Ne yapıyoruz? Evet, 8 ile 5'i toplarken 5'i bakın 8'i 10'a tamamlamak için 2 ve 3, 5'i 2 ve 3 şeklinde yazdım. 8 ile bakın burada ne yapıyorum? 2'yi birleştiriyorum, 10'a tamamlıyorum. Bakın yöntemimiz neydi zaten? Evet, 5'i azaltıyorum bakın 2 ve 3 diye. 8 ile 2'yi toplayıp 10'a tamamlayacağım. Evet, görelim tekrar.
Bakın 8, 5'i de 2 ve 3 şeklinde yaptım zihnimde. Çünkü 8'i 10'a tamamlayacağım. Buradaki 2'yi ne yaptım? Aldım. 8 ile 2'yi topladım 10. 3'ümüzü de tekrar yazdık. Ne oldu? 10 ile 3'ü topladık. Sonucumuz 13 oldu. Sonucumuz 13 oldu. Evet, bunu tekrar edelim. 8'imizi yazdık. Artı 5. Bakın 8 ve 9 olduğunda 10'a tamamlamak kolay olacağı için yandaki sayıdan 10'a tamamlamak için parça alıyorum bakın. 2 ve 3 şeklinde yazdım. 8 ile 2'yi gördüğünüz gibi 8 ile 2'yi birleştirdim. 10 yaptım. 3'ü de 10'un üzerine ekledim. 10, 3 olmuş oldu. Sizler bakın 8, 2 buradan aldım diyorsunuz. 10, 3'ü de ekliyorsunuz. 13. Bu şekilde yapabilirsiniz. Bir örnek daha yapalım. 9 ile 3'ü yapıyorum. Yine 9. Evet, 9'u 10'a tamamlamak için bir tane lazım. Bunu o zaman ne yapıyorum? 1 ve 2 şeklinde bakın. Bölüyorum. Evet, 9 ile 1'i burada birleştiriyorum. 10 yapıyorum. Diğer 2'yi ekliyorum. 10 ile da 2'yi topluyorum. Sonucum 12. Sonucum 12. Evet, bu basit bir yöntem. Lütfen bunu 8 ve 9 rakamları toplamada olduğunda kullanmaya çalışalım. Bunları pekiştirmek için etkinlikler dersimizin sonunda yapacağız. Sayılarımız eğer 10'u geçiyorsa, 10'un üzerine artık 12, 13, 14 gibi sayılarla toplama yapıyorsak onluk birliklerini ayırarak toplama yöntemimiz var. Bunu yapalım. Bakın bu işlem toplananlardan birisi 10'dan büyük olduğunda kullanışlıdır. Evet, bunu zaten 10'dan büyük olması lazım. Onlukları ayırmak için 13 ile 4'ü topladığımızı düşünelim. Burada bakın 10'dan büyük olan rakam nedir? Sayımız 13'tür. Ne yapıyoruz? 13'ü 10 ve 3 şeklinde bakın. Birlik ve onluklarını ayırdım. 10, 3. Evet, 4'ümüzü de indirdim. Bu sefer yapmamız gereken bakın 10 burada. 3 ile 4'ü topluyoruz. Kaç etti? 3 ile 4'ü toplayınca 7 etti. 10 ile 7 17 etti. Bu kadar basit. Tekrar edelim lütfen. 13, 10 ve 3 ayırdım. 4'ü indirdim. 10 zaten sabit sayımız. 3 ile 4'ü 7. 10 ile 7'yi topladım. 17 olmuş oldu. Bir tane daha yapalım. 14 ile 5'i yapıyoruz sevgili öğrencilerim. Evet, 14'ü nasıl ayıracağız? 14 bakın 14 ayırdık. 5'imizi indirdik. 10 sabit. 4 ile 5 topladık. 9 ne oldu? 10. Evet, 4 ile 5 topladık. 9. 10 ile de 9'u topladık. 19 olmuş oldu. Bu kadar basit. Evet, onluk birliklerini ayır. Diğer birlikleri toparla, topla, sonra onu ekleyiver. Bu da kolay bir yöntem. Şimdi sevgili öğrencilerim, öğrendiklerimizi burada değerlendirelim. Lütfen sizler tam burada videoyu durdurun. İşlemlerin sonuçlarını bulun. Daha sonra sonuçlarımızı karşılaştıralım. Fakat burada normal bir toplamadan bahsetmiyoruz. Bunları zihinden yapıyoruz. Hangi yöntemlerle yaptığımız önemli. Eğer bir bakışta bulamadıysanız cevapları birlikte yapabiliriz. Şimdi 7 ile 2'yi toplarken sevgili öğrencilerim ne yapıyoruz? Bakın üzerine ekleyeceğimiz sayı 1, 2, 3 gibi küçük sayılar olduğunda ne yapıyorduk? Üzerine sayarak sayı doğrusunu göstermiştim hatırlarsanız. 7'nin üzerine 2 tane ekliyoruz. 8, 9 zihnimizden ekliyoruz ve 9'u buluyoruz.
5 ile 4'ü toplarken burada ne yapıyorduk? Evet, 2 katından evet ne yapıyorduk? 1 eksik yöntemi. 5 5 daha 10 yapardı. 1 eksik olduğu için ne olur sonucumuz? 9 olur. Bakın 5 5 daha 10. 5'ten 1 düşük olduğu için burası ne olmuş oldu? 9'a düşmüş oldu. Evet, yine bakın 2 katından 1 fazla yöntem burada da 5 5 daha 10 ama bu 1 fazlası 5'ten 10'dan da 1 fazlası ne olmuş olacak? 11 olacak. Bu kadar basit sevgili öğrencilerim. 8 ile 4'ü toplarken burada ne yapıyoruz? 8 ve 9 olduğunda diye ikaz etmiştim. Evet. Nasıl yapıyorduk? Buradan 10'a tamamlamak için 2 tane alıyorduk. Bunu 2 2 diye ayırıyoruz. 8 2 daha 10. 2 tane daha 12 olmuş oluyor. Evet, yine bakın 8 ile 9 olduğunda 9 ile 5 toplarken ne yapıyoruz? 9'u 10 yapmak için buradan 1 alıyoruz. Evet, 10 4 daha ekliyoruz. 14 oluyor. Zihinden bu şekilde yapıyorsunuz. Şimdi buraya bakın özellikle işaret koydum. Dikkatinizi çekmek için 15 ile 3'ü toplarken ne yapıyoruz sevgili öğrencilerim? 10'dan büyük olduğu için 10, 5 diye ayırıp 5 ile 3'ü toplayıp 8, 18 diye yapabilirsiniz. Fakat ekleyeceğimiz sayı 1, 2, 3 gibi kısa olduğunda çocuklarımız sizlere özgür bırakıyoruz. 15'in üzerine 16, 17, 18 diye ekleyerek de bunu yapabilirsiniz. Yani sayımız 10'dan büyük diye direkt hep aynı yöntemi kullanmak zorunda değilsiniz. Üzerine ekleyeceğimiz sayı küçükse bunu zihninizden üzerine saymak kolaysa üzerine sayma yöntemiyle de lütfen yapabilirsiniz. Evet, yine burada bakın iki tane aynı şekilde özgürsünüz. 16'nın üzerine 2, 10'u 10 ve 6 diye ayırıp 2 ile toplayıp 10, 8, 18 diye yapabilirsiniz. Veya üzerine eklenecek şekilde 16'nın üzerine 17, 18. Bu daha basittir. Evet öğretmenlerim, anne babalarım, lütfen sizler de bu iki yöntemi yan yana vererek çocuklar hangisini yapmak istediklerini fark etsinler. Hangisi kolaylarına geliyorsa o şekilde yapmalarını sizler de teşvik edin lütfen. 16'nın üzerine 17, 18 değil mi sonucumuz? Çok güzel. Evet, 4 ile 5'i topluyorum. Bakın 2 katından bir fazla. 4, 4 daha 8, bir fazla. Bizimki de bir fazla 9. Bu kadar basit. 5 ile 4 nedir? 2 katından 1 eksik. 5, 5 olsa 10 olacaktı. Bir düşük. Sonucumuz da bir düşük. 10'dan bir düşük 9. Bu kadar basit. 9 ile 6'yı toplarken ne yapıyoruz? 6'dan bir tane veriyoruz bunu 10 yapmak için. 1 ve 6 diye ayırıyoruz. 9, 1 daha 10. 5 tane daha ekledik. 15 oldu. 8 ile 4'ü toplarken nasıl yapıyoruz? Sevgili öğrencilerim, 8 ve 9 olduğunda aynı değil mi? Ona tamamlamak için buradan 2 tane alıyoruz. 2, 2 diye ayırıyoruz. 8, 2 daha 10. 2 daha ekliyoruz. 12 şeklinde olabilir. Bakın 1, 2, 3 olursa üzerine eklemek kolay. 4, 5, 6 olunca üzerine 9, 10, 11, 12 diye saymak biraz daha zorlaşıyor. Bunu hangisini tercih edersiniz dikkat edin. Ama 3'e kadar olanlar tavsiye ediliyor üzerine sayma yönteminde. Diğer türlü bizim kullandığımız yöntem daha kolayınıza gelecektir. Ama siz bilirsiniz, buna da dikkat edin. 15 ile 4.
Son sorumuz, buna özellikle dikkat çekmek istiyorum. 15, bakın 10 ve 5 diye ayırıp 5 ile 4 9, 19 şeklinde onluk birliklerini ayırıp yapabilirsiniz. Veya sevgili öğrencilerim, az önce ikilileri göstermiştim. Sizler iki sayının toplamı 10, iki sayının toplamı 20 şeklinde olanları eğer çok hızlı bir şekilde öğrendiyseniz, zihinden toplamayı şu an yapıyorsanız sizler bakın 15 ile 5 topladığınızda 20, bir düşüğü 19 şeklinde. Bu şekilde de lütfen yapmaya gayret edin. Hangisi kolayınıza geliyorsa o yöntemi kullanmaya gayret edin. Evet, teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorum yapabilirsiniz, like atabilirsiniz. Evet, bize destek verirseniz bizler de daha fazla video çekmeye gayret ederiz. Lütfen şu konularda video çekin diyeceğiniz konular varsa yardımcı olmaya, onlara öncelik yapmaya çalışırız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.